Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda sizler için 10. sınıf soru bankamızın 69 ve 70. sayfalarında bulunan bileşke fonksiyon test 2'yi çözeceğiz. Birinci sorumuzda verilen f ve g fonksiyonları için g bileşke fx ile f bileşke fx'in toplamının hangisi olduğu sorulmuş. Arkadaşlar g bileşke f demek f fonksiyonunu alıp g'de x gördüğümüz yere yazmak demek. Öyleyse 2 çarpı 3x artı 8 artı eksi 5 olacak. Bu g bileşke f fonksiyonumuz artı f bileşke f demek de f fonksiyonunu alıp f fonksiyonunun kendisinde yerine yazmak demek. Öyleyse 3 çarpı 3x artı 8 artı 8. Şimdi bunu toparlayalım. 2'yi ve 3'ü parantez içine atarsak bakın birincisinden 6x, ikincisinden 9x olmak üzere 15x gelecek toplamda. Sabit sayı olarak 2 çarpı 8 16, eksi 5'ten bir 11 geliyor. Diğer taraftan 3 çarpı 8 24, 8 daha artı 32. Bunu da toparlayacak olursak aradığımız cevap 15x artı 43 olacak. Bu da C şıkkında var. İkinci soruda verilen f ve g fonksiyonları için f bileşke g'nin hangisi olduğu sorulmuş. G'yi alıp f fonksiyonunda x gördüğümüz yere yazmamız istenmiş. Bu da 2 çarpı 3x kare artı x artı 1 olacak. 2'yi parantez içine dağıtırsak 6x kare artı 2x artı 1. 6x kare artı 2x artı 1 A şıkkında var. Üçüncü soruda fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre 6 tane f fonksiyonunun bileşkesinin x artı 1'deki karşılığının ne olduğu sorulmuş. Arkadaşlar f fonksiyonunda birinci ifadede x gördüğümüz yere x artı 1 yazarsak x artı 1 eksi 1'den x geldiğini görüyoruz. Öyleyse bu kez fx'i bulacağız. Fx demek x eksi 1 demek. Öyleyse şimdiki ifadede fx eksi 1'i bulmamız gerekecek. Yani x gördüğümüz yere x eksi 1 yazdığımızda bu da x eksi 1 eksi 1'den x eksi 2 olacaktır. X eksi 2. Öyleyse dördüncü f fonksiyonunda x yerine x eksi 2 yazarsak bu da x eksi 2 eksi 1'den x eksi 3 yapacak. Beşinci fonksiyonda x yerine yine x eksi 3 yazar, bir de eksi 1 koyarsak x eksi 4. Altıncı ve son f fonksiyonunda yine x yerine x eksi 1 yazarsak bu da x eksi 4 eksi 1'den x eksi 5 yapar. Cevap da E şıkkı olur. Dördüncü soruda verilen fonksiyonlara göre h bileşke f bileşke g eksi 4 değerinin kaça eşit olduğu sorulmuş. Öncelikle g eksi 4 değerini hesaplayalım. G fonksiyonunda x yerine eksi 4 yazarsak 3 çarpı eksi 4 bu eksi 12 artı 10 daha eksi 2 yapacak.
Şurasını eksi 2 bulduk. Şimdi f eksi 2'yi hesaplayalım. F fonksiyonunda x yerine eksi 2 yazarsak eksi 4 eksi 5'ten eksi 9 geldiğini görüyoruz. Son olarak h eksi 9'u bulmamız gerekir. Bunun için h fonksiyonunda x yerine eksi 9 yazarsak karesi 81, 1 çıkardığımızda aradığımız cevap 80 olur. Bu da C şıkkında var. 5. soruda f4 değerinin kaça eşit olduğu sorulmuş. Arkadaşlar f bileşke g fonksiyonunu f gx eşittir 5x artı 12 biçiminde yazabiliriz. Şimdi biz f4'ü arıyoruz. Yani f'in şu parantez içinin 4 olmasını istiyoruz. Bunu sağlayan x değeri için 5x artı 12'yi hesaplayacağız. Bunun gx'in 4'e eşit olduğunu bildiğimize göre getirip g fonksiyonunu 4 yapan x değerini bulalım. 7'yi sağ tarafa atar, her tarafı 3'e bölersek x eşittir buradan eksi 1 olduğunu görürüm. O zaman fonksiyonumda da x gördüğüm yere eksi 1 değerini yazarsam aradığım cevabı bulmalıyım. 5 çarpı eksi 1 artı 12'den aradığımız cevap 7, o da D şıkkında var. 6. soruda g bileşke fx ve fx fonksiyonları verilmiş. G eksi 3'ün kaça eşit olduğu sorulmuş. Şimdi burada yine g bileşke f fonksiyonunu g parantez fx biçiminde yazalım. O da x kare eksi 4x artı 13'e eşit. Şimdi burada g'nin parantez içinin eksi 3 olması istenmiş. O halde buradaki f fonksiyonunu eksi 3'e eşitlemem lazım. Tıpkı 5. soruda yaptığımız gibi f fonksiyonunu eksi 3'e eşitlersek x değerinin buradan eksi 4 olması gerektiğini buluruz. Bunu da sorulan değerde yerine yazarsak eksi 4'ün karesi 16, eksi 4 çarpı eksi 4'ten artı 16 artı 13. Bunu toparlayalım. Şuradan 32 geliyor. 32 değeriyle de 13 değerini topladığımızda istenen cevap 45 olacak. 7. soruda f bileşke g ve fx fonksiyonları verilmiş. Bizden gx fonksiyonunun hangisine eşit olduğu istenmiş. Sorulmuş. Buna göre fgx ifadesinde yine parantez içinde yazarsam fgx eşittir 4x artı 13 olacak. Burada arkadaşlar f fonksiyonunda x gördüğümüz yere gx değerini yazarsak fgx'e eşitleyebiliriz. Şimdi f gx, bakın f fonksiyonunda x gördüğüm yere gx yazıyorum. 2 çarpı gx eksi 7. Şimdi bu fgx olduğuna göre verilen fgx'e yani 4x artı 13'e eşitlersem 7'yi sağ tarafa atar, her tarafı da 2'ye bölersem 2gx eşittir 4x artı 20 idi. Bunu 2'ye böldüğümde gx fonksiyonu 2x artı 10 olarak bulunur. Cevap B şıkkı olmalıdır. 8. soruda fx ve gx fonksiyonları tanımlanmış. Buna göre verilen toplamın kaça eşit olduğu sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle g4 değerini hesaplayalım. Bakın g fonksiyonunda x yerine 4 yazdığımızda karşılığının 5 olduğunu görüyoruz. Öyleyse sıradaki soru f5'in kaça eşit oldu? F fonksiyonunda x eşittir 5 için karşılığı 7 olarak bulunmuş. O halde buranın cevabı 7 olacak.
Diğer taraftan f3 değerine baktığımızda f3 6 olarak verilmiş. O halde şimdi G6'nın kaça eşit olduğunu bulmalıyız. Bu da 10 olarak bulunur. 7 ile 10'u topladığımızda aradığımız cevap 17, yani cevap C şıkkı olmalı. 9. sorudan 12. soruya kadar aşağıdaki bilgiye göre cevaplandırmamız istenmiş. Demir cevheri, demir çelik fabrikası ve çelik profil fabrikası olarak bazı gösterimler yapılmış. Şekilde bir demir çelik ünitesindeki B fabrikası demir cevherinden demir üretmekte, C fabrikası da demirden çelik profil üretmektedir. Burada nasıl fonksiyonlarla üretildiğini de görüyoruz. Yani demir cevherinden x birim kullanıldığında bunlardan 0,04x artı 25 kadar demir üretimi yapılabiliyormuş. Diğer taraftan da çelik profil çıkarılması da gx eşittir 0,8x artı 2 fonksiyonuyla bulunuyormuş. Şimdi buna göre 2000 ton demir cevheri işleyen B fabrikası kaç ton demir üretir? Şimdi burada demir cevheri bakın 2000 ton verildiğine göre x gördüğümüz yere f fonksiyonunda 2000 değeri yazılması istenmiş. Yazalım 0,04. 0,04 ifadesini de 4 bölü 100 biçiminde yazarsak çarpı x gördüğümüz yere 2000 değerini yazmıştık. Artı 25. Gerekli düzenlemeleri yapabiliriz. İkişer sıfırını sadeleştirelim. 20 çarpı 4 80. 80 ile 25'in toplamından 105 cevap B şıkkı olmalı. 10. soruda 150 ton demir işleyen C fabrikası kaç ton çelik profil üretir? Şimdi 150 ton demir işleyecek. O zaman demir bu B fabrikasından geldiğine göre G fonksiyonuna göre gx eşittir 0,8x yani 8 bölü 10x artı 2 fonksiyonunu kullanacak. Burada x gördüğümüz yere 150 değerini yazarsak 8 bölü 10 çarpı 150 artı 2 kadarlık çelik profil üretimi gerçekleşecek. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak 15 ile 8'in çarpımından 120, 2'yi de eklediğimizde aradığımız cevap 122 olacaktır. 11. soruda bu üretimin bileşke fonksiyon olarak ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu fonksiyonun bileşke olarak ifadesi için bakın sonuç olarak burada çeliğin çıkabilmesi için öncelikle demirin işlenmesi gerekir. Yani bizim öncelikle fx fonksiyonunu elde etmemiz gerekir. Daha sonra çelik olarak işlememiz için g fonksiyonu işleme girmeli. Dolayısıyla g fx fonksiyonunu bulmamız lazım. Yani öncelikle demiri işleyeceğiz. Bakın f fonksiyonuna göre demiri elde edeceğiz. O cevheri demire dönüştüreceğiz. Daha sonra o demirden de çeliğe dönüştürmek için g fonksiyonunu kullanacağız. Yani bizden istenen fonksiyonu aslında g bileşke fx fonksiyonudur.
Bu da g fonksiyonunda x gördüğümüz yere f fonksiyonunu yazmamız demek. Şimdi g fonksiyonu 0,8x artı 2 idi. Öyleyse 0,8 çarpı x gördüğüm yere f fonksiyonunu yazıyorum. O da 0,04x artı 25. G fonksiyonundan bir de artı 2'miz var. Şimdi bu 0,8'i parantez içine dağıtırsak 0,8 ile 0,004x'i çarparsak 0,032x olur. 0,8 ile 25'i çarptığımızda 20. Buna da 2'yi eklersek 22 olur. Aradığımız cevap A şıkkı olmalı. 12. soruda bu demir çelik ünitesinde 1000 ton demir cevherinden kaç ton çelik profil üretilir? Arkadaşlar 1000 ton demir cevherinden, yani az önce yazdığımız o g bileşke fx fonksiyonumuza göre sonucu hesaplamamız istenmiş. G fx fonksiyonunu 0,032x artı 22 şeklinde bulmuştuk. Şimdi bundan 1000 tonluk demir cevheri, yani x gördüğümüz yere 1000 yazdığımızda sonucun ne olması gerektiği sorulmuş. Şuradan hemen x gördüğümüz yere 1000 değerini yazalım. 0,032'yi de 32 bölü 1000 biçiminde yazarsak gerekli işlemleri yaptığımızda binler bakın buradan sadeleşiyor. 32 ile de 22'yi toplarsak aradığımız cevap 54, yani D şıkkı olacaktır. 13. soruda G bileşke fx eşittir 18 ve f5 eşittir 7 olduğuna göre G7 değerinin kaça eşit olduğu sorulmuş. Arkadaşlar G7'yi bulmamız için öncelikle şu G bileşke f fonksiyonunu G parantez fx eşittir 18 biçiminde yazalım. Şimdi bize G7 lazım. Dikkat ederseniz burada x gördüğümüz yere 5 değerini yazarsak, yani GF5 yazarsak sonucun 18 olacağını biliyoruz. Ve F5'in de 7'ye eşit olduğunu zaten bize söylemiş. O halde G7 eşittir 18 olmalı. Soru da zaten bize bunu soruyor. Öyleyse cevap A şıkkı olmalı. 14. soruda f bileşke gx ve fx fonksiyonları verilmiş. Bizden gx fonksiyonunun hangisi olduğu istenmiş. Arkadaşlar fx fonksiyonu buysa şu f bileşke g'nin f parantez gx olduğunu biliyoruz. Bu da f fonksiyonunda x gördüğümüz yere gx yazmak demek. Öyleyse şu f fonksiyonunda x gördüğümüz yere gx'i yazalım. Fgx eşittir gx artı 5 olacak ve bu fgx'i de bize x kare artı 2x artı 5 olarak vermiş. Şimdi 5'i eşitliğin sağına gönderirsem gx eşittir x kare artı 2x bulunur. Bu da B şıkkında var. 15. soruda f bileşke g ve fx fonksiyonları verilmiş. Bizden gx fonksiyonunun bir tanesinin hangisi olacağı sorulmuş, istenmiş. Şimdi yine f bileşke g fonksiyonunda parantez biçiminde yazarsam fgx fonksiyonu bu verilen fonksiyon biçiminde. O zaman f fonksiyonunda x gördüğümüz yere gx yazalım. O zaman bu fgx eşittir gx'in karesi g kare x artı 6 çarpı gx olacak. İşte bunun karşılığı da yukarıda x kare artı 2x eksi 8 olarak verilmiş.
Şimdi burada g fonksiyonu ikinci dereceden bir fonksiyon olduğuna göre bunu mutlaka bir tam kareye benzetmemiz lazım. Şimdi g kare x ve artı 6gx biçiminde verildiğine göre bu g artı 3'ün karesine çok benzeyen bir ifade. Bunun için eşitliğin iki tarafına 9 ekleyelim. Bakın 9'u eklersem soldaki ifade gx artı 3'ün parantez karesi olacaktır. Sağ tarafa da bu durumda eksi 8 artı 9'dan artı 1 geleceği için x kare artı 2x artı 1 olur ki bu da x artı 1'in karesidir. Öyleyse gx artı 3 denen fonksiyon x artı 1 olabilir veya karesi olduğu için bunun eksilisi de olabilir. Yani gx artı 3 eşittir eksi x eksi 1. 3'ü eşitliğin sağına gönderirsek gx eşittir x eksi 2 olabilir veya diğer taraftan gx eşittir eksi x eksi 4 olabilir. Bunlardan bakın gx eşittir x eksi 2'yi B şıkkında görüyoruz. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.